Ben bir Sinoplu kardeşiniz olarak İş Adamları Derneği'nde Seyfi Başkanımızla birlikte Rafet Orhan Başkanımızın yönetiminde İstanbul'daki Sinoplu iş adamlarının temsil noktasında elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Biz burada Tuzla'da gördüğümüz bu birlik beraberliği biz de iş adamları noktasında İstanbul genelinde elimizden geldiği kadar bundan önceki yaptığımız organizasyonlarda bütün iş adamlarını bir araya getirip Sinoplu'nun birliği, beraberliği açısından elimizden gelen faaliyetleri yapıyoruz. En büyük çalışmalarımızın başında Sinoplular tarihinde ilk defa bir fuar organizasyonu, Sinoplu iş adamları nezdinde bir fuar organizasyonu gerçekleştirdik ve buna benzer e, onlarca projemizi hayata geçirdik. Bundan sonra da Tuzla'daki Sinoplu'nun bu birlik beraberliğini, İstanbul'daki Sinoplu iş adamları nezdinde de bu birlik beraberliği hep beraber sağlamak için elimizden geleni yapacağız diyorum. Geceniz, eğlenceniz mübarek olsun. Hayırlı geceler diliyorum. Sağ olun.
Efendim çok teşekkür ediyoruz biz de bizimle birlikte olduğunuz için. Dernek başkanlarımıza da şükranlarımızı sunuyoruz. Sizi yorduk efendim. Alkışlarla uğurluyoruz onları yerlerine. Efendim mesajınızı e, Sayın Binali Yıldırım Beyefendi'ye iletmiş Saygıdeğer Belediye Başkanımız, e, ilçe başkanımız aracılığıyla e, Sayın Binali